Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben sizler için iftara veya sahura hazırlayabileceğiniz çok pratik bir o kadar da lezzetli enfes bir tarif hazırlıyorum. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifime geçiyorum. Öncelikle yoğurma kabına 1 su bardağı su, 1 çay kaşığı tuz, 50 gram tereyağını da yoğurma kabına alıyorum. Şöyle bir karıştırdıktan sonra kontrollü bir şekilde ununu ilave ediyorum. Ben toplamda 2,5 su bardağı un kullandım. Her zaman belirttiğim gibi bu unun markasına göre değişkenlik gösterir. Kontrollü bir şekilde ilave edersek daha iyi olacaktır. Spatula ile güzelce karıştırdıktan sonra spatulayı içerisinden çıkartıyorum ve elimle yoğurmaya devam ediyorum. Kontrollü bir şekilde ununu ekleyerek yoğurmaya devam ediyorum. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde ettim. Ardından tekrar yoğurma kabına alıyorum. Üzerini streç filmle kapatıp 20 dakika boyunca dinlenmeye bırakıyorum. Dinlenmiş olan hamurun üzerindeki streç filmi kaldırıyorum. Elimle şöyle bir yoğurduktan sonra tezgahın üzerine alıyorum. Daha sonra elimle yuvarlayarak rulo halinde getirdim. Ardından bezeler halinde kesiyorum. Tamamını bezeler haline kestikten sonra tekrar avucumun içerisinde yuvarlayarak bezeler haline getiriyorum. Hepsinin eşit olmasına özen gösterelim. Ben toplamda 12 beze elde ettim. Bezelerin tamamını hazırladıktan sonra bir tane bezeyi tezgahın ve bezenin üzerine bir miktar un serpiyorum ve oklava yardımıyla açıyorum.
Küçük servis tabağı boyutunda olması yeterli olacaktır. Hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak ve videolarımı sonuna kadar izleyerek bana destek olursanız çok sevinirim. Birbirinden güzel tarifler için bildirim zilinin sesini açmayı unutmayınız lütfen. Bezeyi istediğim boyuta getirdikten sonra ruletle bu şekilde çizikler atıyorum. Ve çiziği bezenin tam ortasına kadar kesiyorum. Ortasına geldikten sonra diğer ucunu kesmiş olduğum bezenin öbür tarafına kapatıyorum. Ben lor peyniri kullandım. Dilediğiniz peynir çeşidini de kullanabilirsiniz ya da dilediğiniz harcı da kullanabilirsiniz. Tam bezenin ortasına bol miktarda lor peynirini koyuyorum. Önce diğer tarafını içe doğru katlayıp uç kısımlarını parmaklarıma bastırıyorum ve daha sonra diğer tarafını katlayıp tekrar parmaklarımla bastırıyorum ve bu şekilde hazırlıyorum. Bu şekilde hazırladım. Bu şekilde de katlarını bozulduysa düzeltebilirsiniz. Ben bezelerin tamamını hazırladım. Tavayı ocağa alıyorum. İçerisine yağını ilave ettikten sonra, yağ kızdıktan sonra hazırlamış olduğum bezeleri bu şekilde yağın içerisine bırakıyorum. Bu konuyla bir bilginiz, bir tecrübeniz varsa yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Yine aynı şekilde buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden yorumlar kısmında herhangi bir çiçek, böcek, emoji olabilir. Benimle paylaşırsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Kızarmış olan tarafı tekrar diğer tarafını çevirerek kontrollü bir şekilde pişiriyorum. Sizlerin de gördüğü gibi nar gibi kızardı. Ardından servis tabağına alıyorum.
Videomu beğendiyseniz çevrenizde ve arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok sevinirim. Malzeme listesinin tamamı açıklama bölümünde olacaktır. Oradan da bakabilirsiniz. Dakikalar içerisinde hazırlayabileceğiniz muhteşem bir tarif oldu. Umarım dener ve beğenirsiniz. İftara ve sahura hazırlayabileceğiniz çok kolay ve bir o kadar da lezzetli muhteşem bir tarif oldu. Umarım dener ve beğenirsiniz. Ben sizler için dokusunu da göstermek istiyorum. Gerçekten de muhteşem oldu. Sizlerin de gördüğü gibi altı üstü nar gibi kızardı. Dakikalar içerisinde yapabileceğiniz muhteşem bir tarif oldu. Umarım dener ve beğenirsiniz. Çıtır çıtır ağzı dağılan. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.